Oo, ultiyle kurtardık onu. Buradan da böyle yapsak, ondan da öyle alsak. Of, çok iyi oyun sergiledik be. İşte bu golden kurtardık. İşte onu da aldık. Şimdi Mortis'i attık. Hayır, beni dondurmasın ya. Ya yedik ya. Ama yine de yedik. Hiç sıkıntı yok. Ya bu sefer olmadı. İşte bu. Vurduk onu da, onu da aldık. Yes be. Gole gel.